Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere bugün öyle bir salavat-ı şerife öğreteceğim ki, bu salavat-ı şerifeye devam edenler tembellikten, zayıflıktan, üzüntüden, gamdan ve kederden, cimrilikten, borçtan ve düşmandan muhafaza olunacaklardır. Salavat-ı şerife deyip geçmeyiniz. Ben burada salavat-ı şerifenin faydalarını anlatmayacağım. İnşallah unutmaz isem açıklamaya salavat-ı şerifenin faydalarını anlattığım sohbetin linkini yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Sohbeti dinledikten sonra diyeceksiniz ki neden bunu ben daha önce dinlemedim diye kendi kendinize söyleneceksiniz. Size anlattığım faydaları elde edebilmek için okuyacağınız salavat-ı şerifenin adı Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh'ın okuduğu salavat-ı şerifedir. O salavat-ı şerifeyi okuyanlar gamdan, kederden, üzüntüden, panik ataktan, tembellikten, borçtan ve düşmanların zarar vermesinden muhafaza olunurlar. Birçok defa tecrübe ettik ve faydasının doğru olduğunu gördük. O salavat-ı şerifinin okunuşu da şu şekildedir. Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âli seyyidinâ Muhammedin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim. Eûzü billahi minel hemmi vel huzni ve minel cübni vel buhli ve minel aczi vel keseli ve min galebeti deyni ve kahrir rical. Bazı Müslüman kardeşlerimiz diyecekler ki, hocam kaç gün okumalıyım, kaç defa okumalıyım diye soracaklar. Şu kadar okuyacaksınız ve şu kadar devam edeceksiniz diye bir şart yoktur. Benim tavsiyem her namazdan sonra en az 3 defa okuyalım ki faidesini çabuk bir şekilde görmüş olalım. Muhterem din kardeşlerim, abone olmayı, sohbetlerimizi beğenmeyi ve tanıdıklarınıza göndermeyi unutmayınız. Onlar da doğru bilgileri ve önemli bilgileri doğru kanaldan öğrensinler. Allahu Teala bütün ümmeti Muhammed'i hem dünya tehlikelerinden hem de ahiret tehlikelerinden muhafaza eylesin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.